Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber kabak mücver yapacağız. Malzemelerimi önceden yıkayıp hazırladım. Malzemelerimiz 1 kilogram kabak, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, 4 orta boy kuru soğan, işte yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Benim elimde yeşil soğan olmadığı için kuru soğan tercih ettim. İkisi de oluyor, fark etmiyor. 3 adet yumurta, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı un. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle kabaklarımızdan başlayacağız. Kabakların şöyle alt kısımlarını alalım. Bir bıçak yardımıyla. Kabuklarını soymuyoruz. Daha sonra rendenin iri tarafından bu şekilde rendeleyeceğiz. Evet, şimdi bütün kabaklarımızı bu şekilde rendeleyelim. Evet, ben bütün kabaklarımı rendeledim. Şimdi diğer malzemelerimizi doğramaya geçelim. Evet, şimdi maydanozumuzu ince ince doğrayalım. İnce ince doğrayalım maydanozumuzu. Evet, maydanozumuzu ince ince doğradıktan sonra başka bir kaba aktaralım. Şimdi aynı şekilde dereotumuzu da ince ince doğrayalım. Dereotumuzu da ince ince kıydıktan sonra şimdi sıra soğanda. Soğanlarımızı da şöyle ince bir şekilde doğrayalım.
Yani minik minik doğrayalım bütün soğanlarımızı bu şekilde. Evet, soğanlarımı da doğradıktan sonra şimdi bir diğer işlemlere geçeceğiz. Bu bir kenarda dursun. Şöyle genişçene bir kap alalım. Şimdi kabaklarımızın suyunu sıkmamız lazım. Şöyle, eğer sıkmasak fazla un alır. Bu sefer de mücverlerimiz güzel olmaz. Daha sonra bir diğer kabımızı alıyoruz. Sıktıktan sonra başka bir kaba aktarıyoruz kabaklarımızı. Şimdi bu şekilde bütün kabaklarımızı sıkalım. Evet, bütün kabaklarımın suyunu sıktıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir suyunu bıraktım. Bu suyu ziyan etmek istemiyorsanız çorbalarda kullanabilirsiniz. Şimdi bunu hemen bir kenara alıp malzemelerimizi buluşturmadan önce şöyle göstereyim. Tavama bir miktar yağ aldım. Şimdi bunu ocağımıza alıp altını açalım. Evet, yağımız ısınırken biz de bir taraftan malzemelerimizi karıştıralım. Siz dilerseniz bu malzemelerin azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biz çok sevdiğimiz için ben bolcana yaptım. 1 kilogramdan yaptım. Dediğim gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle soğan, dereotu ve maydanozumuzu ilave edelim. Hem vitamini çok, vitamin değeri çok, hem çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, 3 adet yumurtamızı beyazıyla beraber, beyazdan sarı ikisini kullanalım. Baharatlarımızı damak tadınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Unumuzu da ilave edelim.
Şimdi bütün malzemelerimizi elimizle veya bir kaşık spatula yardımıyla karıştıralım. Ben elimle yapmak istiyorum. Malzemelerin iyicene birbirine karışması için elimle karıştırmayı tercih ettim. Dediğim gibi spatula ya da kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bütün malzemeleri karıştırdım. Yarım su bardağı daha un kullandım. Unum az geldi. Şimdi kızartma aşamasına geçelim. Evet, yağımızı önceden ocağımıza alıp altını yakmıştık. Güzelce kızmış. Yağ mutlaka iyicene kızması lazım. Şöyle şu şekilde de test edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzelce ısınmış. Şimdi kaşık yardımıyla nasıl göstereyim size şöyle. Şöyle harcımızdan birer kaşık alıp tavamızın içerisine alalım. Şöyle hafifçe üstüne kaşığın tersiyle üstüne bir basalım. Şekil vermek amaçlı hem içi de çiğ kalmamış olur. Hafifçe kaşığın tersiyle şöyle bir yayalım. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Gördüğünüz gibi hem kolaylıkla hazırlanıyor. Herkesin hazırlayabileceği bir tarif. Hem çok da lezzetli oluyor. Bir kere yapınca bir daha asla vazgeçemeyeceksiniz. Öyle söyleyeyim yani. Evet, şimdi öbür tarafı kızarana kadar bu şekilde pişirelim. Evet, bu tarafı güzelce kızardıktan sonra şimdi hemen öbür tarafını çevirelim.
Evet, mücverlerimiz öbür tarafı da pişti. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Hemen yağın içerisinden alıp şöyle bolcana kağıt havlu serdim tepsime. Olan yağını kağıt havluya versin diye. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu gerçekten. Şimdi ikinci aşamaya geçelim tekrardan. Ve tavamıza vermeden önce bir daha karıştıralım. Çünkü malzemelerimiz ister istemez sulanıyor. Hafifçe şöyle bir karıştırıp tekrar aynı işleme devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi fazla yağ da çekmiyor gerçekten. Çıtır çıtır mis gibi gerçekten. Evet, mücverlerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem olmuş. Yanına sarımsaklı yoğurtla bana bana yiyebilirsiniz. Denemek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.